Merhaba sevgili izleyenler. ABB TV ekranlarında Söz Konusu Sağlık başlıyor. Bugün Özel Orta Doğu Hastanesi çocuk doktorlarından Sayın Felat Aslan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam ve ekibi bugün bizi kendi hastanelerinde ağırlıyorlar. Misafirperverlikleri için de çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hocam sorularıma geçmeden önce sizi biraz tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Felat Aslan. Meslekte 10. yılımı doldurmuş bulunmaktayım. Hali hazırda Özel Orta Doğu Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları üzerine de hizmet etmekteyim.
Çocuklarımızı büyütürken karşılaştığımız en önemli sorunlardan birisi beslenme. Şimdi bugünkü sohbetimizde beslenme nedir, ne değildir bunu irdeleyeceğiz. Hocam beslenme nedir? Çocukların gelişiminde beslenmenin önemi nedir? Bize anlatabilir misiniz?
Beslenme mutlaka konuşulması gereken ve önem verilmesi gereken bir süreç. Nedir dediğimiz zaman kabaca şöyle niteleyebiliriz. Doğru ve düzgün gıdaya erişip bununla yaşamı daha konforlu, daha keyifli ve büyüme sürecini daha anlamlı hale getirme sanatıdır diyebiliriz aslında. Tabii doğru beslenme alışkanlığı, önemli gıdalarla, doğru gıdalarla ve katkısız gıdalarla buluşmak beslenme için çok kıymetli aşamalardan oluşuyor. İnsanlar beslenme deyince karın tokluğu olarak algılasa da beslenme gerçekten çocuk yaştan, hatta bebeklikten başlayan bireyin bir ergen, işte yetişkin olma sürecine, hatta sağlıklı yaşlanma sürecine kadar giden yaşamsal döngüde çok önemli bir sürece sahip. Bu yüzden bizim için de çok kıymetli. Beslenme sürecinde tabii farklı parametreler var. İşte bir boyutu aile, bir boyutu okul, bir boyutu çevre. Tabii hekimler, diyetisyenler, beslenme uzmanları hep beraber bu sürece katkı sunmaya çalışıyoruz.
Çocuklarımız okulda ya da sosyal çevrelerinde çok fazla işlenmiş gıdalara ve fast food ürünlerine maruz kalıyorlar.
Evet.
Bunun çocuk gelişiminde etkisi nedir? Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle, market raflarına bakıldığı zaman böyle çok albenisi fazla, parıltılı paketler içinde gıdalar görüyoruz. Bunlar özellikle çocukların çok dikkatini ve ilgisini çekmekte. Tabii çocukların yanında ailelerin de ilgisini çekmekte. Hepimizin ilgisini çekiyor aslına bakarsanız.
Önemli olan bunlardan nasıl uzak duracağız? Beslenirken bu gıdalardan nasıl uzak durmaya çalışacağız? Bunlar kıymetli, önemli ögeler. Hızlı gıdalar, fast food gıdalar dediğimiz gıdalar hakikaten korunaklılığı uzatılmış ve önümüze çabuk gelen gıdalar. Hani eskilerden işte babaannelerimiz, anneannelerimiz anlatırdı. Gıda gerçekten emek isteyen bir şey. Emeksiz bir gıdanın ben birey olarak da hani hekimliği bir yana bırakıyorum. Ben yaşama, sağlığa katkısı olduğuna asla inanmıyorum. Çünkü içinde çok fazla katkı var. Çok fazla ömrünü uzatacak maddeler ekstradan konuluyor. Sağlığını ciddi anlamda tehlikeye sokuyor. Tabii nedir bu tehlikeler? Bebeklikten başlayan, çocukluktan başlayan ve bizi hayata hazırlayan en önemli şey beyin sinir yapımız. İşte ilişkilerimiz, konuşmalarımız, yapacağımız meslek, icra edeceğimiz işler, bunların hepsini bize daha anlamlı hale getiren beyin ve sinir hücrelerimiz dediğimiz nörolar hücrelerimiz. Bunların gelişiminde kesinlikle kötü gıdaların kötü rol oynadığını biz hekimler olarak hep söyleriz, belirtiriz de. O yüzden çok hızlı gıdaların özellikle hiperaktivite, dikkat eksikliği, güçsüzlük, halsizlik, bitkinlik, yer yer çocuklarda biz bazen görüyoruz, karın ağrıları, iştahsızlık gibi bulgularla klinikte gördüğümüz süreçler ve sorguladığımız zaman ağırlıklı olarak çocukların hızlı tüketim sürecinden faydalandığını, fast food olsun, abur cubur dediğimiz işte kapalı gıdalar olsun, bunlarla çok fazla beslendiğini hem ailelerden hem de kendilerinden öğrenmiş oluyoruz.
Peki hocam, çocuklarımız okula giderken beslenme çantalarına neler koyalım? Neler olması gerekir?
Tabii bu da kıymetli bir soru. Çok sağ olun böyle bir soruyu dillendirdiğiniz için. Beslenme çantası belki de bir çocuğun evden sonraki en önemli vakit geçireceği bir obje. İçinde neler olmalı? Biz tabii hekimler olarak aileler bize danıştığı zaman hani öncelikle temel şeyleri söylüyoruz. Nedir bunlar? Bir defa sebze meyve çok önemli. Özellikle mevsimine uygun. Yani kış mevsimindeysek kışa uygun sebzeler, meyveler, yazın ise yaza uygun meyveler, sebzeler bulundurulabilir. Yine süt ve süt ürünleri hem taşıması, muhafazası kolay olduğu için bir de çok kıymetli ürünler olduğu için bulundurulabilir. Bunun dışında biz diyetisyen arkadaşlar, çocuk uzmanları olarak sürekli su tüketilmesinden yanayız. Özellikle güzel bir cilt için, sağlıklı beyin hücreleri için, nöronlarımızın yani sinir hücrelerimizin ömrünün uzun olması için, tüm organlarımızın işlevselliğini sürdürebilmesi için bence beslenme çantasında en azından günlük tüketebileceği kadar bir küçük şişe su bulundurulabilir. 500 mililitrelik veya 1000 mililitrelik. Onun dışında evde hazırlanmış, ev yapımı, organik malzemelerle yapılmış poğaçalar olabilir. Şekerden arındırılmış veya daha organik tatlandırıcılar, pekmez dediğimiz organik bal katılarak yapılmış Ufak ev yapımı kekler bulundurulabilir. Bunun dışında gün içinde ekstra bir kantin alışverişini biz çocuklara önermiyoruz. Ailelerine de bunu sık dillendirmeye çalışıyoruz.
Evet, kapalı gıdalardan uzak duruyoruz.
Kapalı gıdalardan uzak durulması kıymetli çünkü, evet.
Evet. Evet hocam, maalesef günümüzün en büyük problemlerinden biri de obezite. Bize biraz obeziteyi, obezitenin neden kaynaklandığını da anlatabilir misiniz?
Evet. Gerçekten obezite artık bir toplumsal sorun. Yani yetişkinler obez, ergenler obez, özellikle çocuklar obez. Tabii obezitenin birçok ayağı var, birçok parametresi var. Biraz evvel de sizin değindiğiniz unsurlardan biri hızlı ve fast food beslenme. Özellikle siyah şekerli içecekler, tatlandırıcısı bol olan, içinde özellikle glikoz şurubu içeren gıdalar, tüketilen içecekler ciddi anlamda obezite için tehlike. Yine evde beslenme süreci önemli ama evde beslenirken de biz ağırlıklı olarak kızartmalardan, çok ağır hamur işlerinden, çok fazla kalorisi yüksek protein gıdalardan uzak durulmasını öneriyoruz. Elbette vücudumuz belirli gıdalara ihtiyaç duyuyor ama bunların fazlası, iyi bile olsa her şeyin aşırısı vücut için toksik. Gıdaların da toksik olan etkisiyle ortaya çıkan bir süreç özellikle çocuklarda karşımıza obezite olarak çıkıyor. Obezite hem beden anlamında sıkıntı hem de çocuk kendi sosyal yaşamında, çevresinde, kendi iç dünyasında manevi olarak da sorunlar yaşıyor. O yüzden sağlıklı beslenme dediğimiz doğru gıdaya, sağlıklı gıdaya ve katkısız gıdaya ulaşma obeziteyi önlemede bence birinci adım. Tabii ki süreç uzarsa, farklı vücut metabolizması bozuklukları da etkilenirse başka bölümlerdeki arkadaşlar, hekim arkadaşlarımız da olaya müdahil oluyorlar. Ama biz öncelikli olarak koruyucu hekimliği, koruyucu toplum sağlığını ön plana çıkarmak zorundayız. Bu da doğru, akıllı ve güzel bir beslenme sürecinden geçiyor. Obezite için önleyici süreçlerden biri bence bu.
Yine de bir şey daha merak ediyorum ben. Biz küçük çocuklarımıza ye ye diye zorlarız. Yani biraz daha böyle yemelisin, işte tabağında kaldı, bak ağlar şeklinde. Obezitenin başlangıç noktası neresidir tam olarak?
Obezitedeki başlangıç noktalarından biri, aileler bize geliyor. Hocam diyor mesela yemek yaptık, işte köfte yaptım, çorba yaptım, içmiyor. Ama biz market gıdası verince onunla doyuyor, onu seviyor, onu yemeye çalışıyor. İşte aileler burada yanlışla tanışıyorlar. Biz doymayan veya doğru gıdayı almakta direnen çocuklara direkt başka bir kapı aralayıp market gıdalarını, hazır fast foodları dayatmaya çalışıyoruz. Bu obezite için bir döngü aslında, bir kırılma noktası. Bu beslenme alışkanlığına başlayan çocuk artık normal gıdayı, sağlıklı gıdayı istemiyor. Reddediyor, refüze ediyor. Böyle olunca da aileler bu kez doğru gıdayı zorlamaya çalışıyorlar. Bu da tabii iştahsızlık, psikolojik olarak artık bir şeyler yememe, yemek isteğinde azalma gibi sıkıntılar yaratıyor. Ne oluyor çocuk? Aile de tabii çaresiz kalınca ilk teklif ettiği kapalı gıdalara, işte market gıdalarına fast food gıdalarına yönelmiş oluyor. Obezitede başlangıç dediğimiz kırılma noktası da işte bu noktada başlıyor.
Evet hocam, o zaman biraz da süt ve süt ürünlerinden bahsedelim.
Evet, evet.
Beslenmedeki öneminden değinelim.
Derler anne sütü.
Evet, evet.
Süt deyince benim aklıma direkt o gelir bir çocuk hekimi olarak. Biz ilk 6 ay zaten hep anne sütü öneririz. En güzel süt aslında anne sütü. Tabii şaka bir yana olayın ciddi boyutu da böyle. Süt ve süt ürünleri bebeklikten başlayan, çocuklukta devam eden, ergenlik sürecinde bırakmayacağımız, hatta yetişkin ve yaşlanma sürecinde bizim tüm mineralizasyon dediğimiz kemik dokularımızı, işte kas iskelet sistemimizi, beyin hücrelerimizi besleyen ve içinde çok değer verdiğimiz D vitamini ve kalsiyumu barındıran çok kıymetli gıdalar. Tabii ki bunları yerinde, doğru ve zamanda tüketmek gerekiyor. Eskiler derlerdi hani bir bardak süt içip yatalım. Gerçekten süt kemik gelişiminde, boy uzama metabolizmasında, içindeki D vitaminiyle, biliyorsunuz D vitamini vücut için çok kıymetli. Hem birçok hormonun yapı taşında görev alıyor, hem büyüme gelişmede etkili, hem de bağışıklık için çok kıymetli. Hatta hatırlarız Covid sürecinde hocalarımız, değerli meslektaşlarımız hep D vitaminini önemle vurguladılar. Tabii D vitaminiyle beraber hareket eden kalsiyum, magnezyum gibi mineraller de süt ve süt ürünlerinde bol. Süt ürünleri deyince benim aklıma kendi annemden de düşündüğüm ve benimsediğim bir şey gelir. Biz Diyarbakırlıyız bu arada. Benim annem babam da emekli öğretmenler. Onlar da okullarda yıllarca anlattılar. Annem de hep bunu bize anlatmaya, uygulamaya çalıştı. Ben ev yoğurdunu çok kıymetli buluyorum. Çünkü ev yoğurdu dediğimiz gıda bir nevi probiyotik. Yani vücuttaki iyi bakterileri, kıymetli mikroorganizmaları barındıran, bunların bağırsakta, midede ve tüm vücudumuzda dengeli hareket etmesini sağlayan organizmalar. Evde yapılmış olan yoğurt bence en iyi probiyotik. Tabii aileler özellikle enterit dediğimiz işte mide bağırsak enfeksiyonlarında bize geldiği zaman bunu önleyen probiyotikler var piyasada satılan. Biz hekimler olarak hep şunu öneririz. En iyi probiyotik yoğurt, hatta evde yapılmış ev yoğurdu, mayalanmış yoğurt. Mümkünse süresi çok uzun olmasın. İşte bir haftaya geçmeyen yoğurtlar çok kıymetli. Biz ek gıdaya başlama sürecinde bile öncelikli olarak yoğurttan çok destek alırız ve çok fayda görürüz. O yüzden süt ürünleri, özellikle süt ürünlerinden menşe alan yoğurt, hatta ev yoğurdu çok kıymetli bir ürün. Bol bol tüketilmesi gerekiyor.
Peki hocam, süt ürünlerinin neden olduğu alerjiler var.
Evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim mi?
Şimdi tabii yeni doğan bebekler, bebeklik çağından itibaren bize gelen aileler. Hocam bende süt alerjisi vardı. Her süt ürünü tükettiğimde kızarıklık, döküntü, kaşıntı, işte bağırsaklarımda şişkinlik, midemde, karnımda aşırı ağrı olur falan derler.
Hı hı.
Bu önemli. Niye önemli? Çünkü böyle bir korku oluştuğu zaman veya böyle bir süreç başladığı zaman aileler de, bebekler de, çocuklar da süt tüketimini kesiyorlar. Halbuki bu çok da korkulacak bir olay değil. Yakın takip gerekiyor, evet. İhtiyatlı olmak gerekiyor, evet, ama birdenbire de sütü hayatımızdan çıkarmayalım. Tabii süt ürünleriyle alakalı çok güzel ürünler var artık. Bu hazımsızlığı önleyecek, bu gazları önleyecek. Bunlardan faydalanabiliriz. Bizim ağırlıklı olarak süt ve süt ürünlerine karşı alerjilerimiz genelde bebeklik çağında görülüyor. İşte anne şey diyor geldiği zaman, kakada hocam yapışkansı, sümüksü, biraz da kan gördük. Hafif işte kollarda, vücutta kızarıklık oldu. Bu bizim için süt alerjisi lehine değerlendirilebilir. Böyle bir bebeği biz alerji ve immünoloji dediğimiz bölümde destekli takip ediyoruz. Hayatından %100 süt ürünlerini çıkarmıyoruz ama kullanırken, tüketirken biraz daha dikkatli olmasını öneriyoruz. Çünkü alerji sonuçta bir bağışıklık reaksiyon cevabı ve çok alerjen bir çocuk da hastalıklara açık hale geliyor. Bunu da tabii çok istemeyiz. Takip etmek gerekiyor. Aileyle, işte sıkıntıları olan insanlarla görüşerek bu süreçte beraber yol almak kıymetli.
Evet, şimdi de şöyle bir soruyla devam edeceğim size. Yetersiz beslenme, fiziksel ve zihinsel <clears throat> gelişimindeki önemi nedir?
Tabii bu da çok önemli bir soru. Yetersiz beslenmeden kasıt ne? Mesela aile gelip şey diyor. Hocam diyor benim çocuğum maşallah çok iştahlı. Makarna yer, gece gündüz yer hem de, pilav yer. Öğünlerde saydığı gıdalar hep birbirine yakın gıdalar. Veya şunu der işte atıyorum. Benim oğlum her öğün et yer. Ne verseniz benim kızım sürekli tavuk yemek ister. Dengeli beslenme, ihtiyaca uygun beslenme bunlar değil. Biz vücudumuzun milyonlarca hücresinin olduğunu biliyoruz. Özellikle bunu tekrar tekrar vurguluyorum. Tabii siz de sorularınızda değindiniz. Beyin ve sinir gelişimi gerçekten o kadar çok hastalığı önlemede kıymetli ki biz tek düze yani belirli alanlarda beslendiğimiz zaman vücut ve beyin sinir hücrelerimiz bu gıdalardan, minerallerden, vitaminlerden mahrum kalıyor. İç organlarımızın gelişimi aksıyor. Yağlı bir karaciğerimiz oluyor, midemizde çeşitli sıkıntılar oluşabiliyor, dışkılama alışkanlıklarımız değişiyor. Bütün bunlar bizim yaşamda da konforumuzu bozuyor. O yüzden dengeli beslenmek, vitaminlerden, minerallerden, kalsiyumuyla, D vitaminiyle, magnezyumuyla, karbonhidratıyla, proteiniyle, her şeyden çok abartmadan, çok üst düzeyde tüketimi fazlalaştırmadan almak bence çok kıymetli. Her şeyden bence yenilebilir. Yeter ki çok katkısı olmasın. Bildiğimiz, ulaşabildiğimiz yapan kişileri tanıyalım. Tabii bu günümüz koşullarında ne kadar mümkün, o da bu zorlukları beraberinde getiriyor ama mümkünse tatlıyı bile yapacaksak evde yapalım, evde bildiğimiz gıdalarla yapalım.
Ben glukoz şurubu dediğimiz pancar şekerinden üretilmeyen, yine bunun yanında doymuş yağlarla yapılan, büyük şehirlerde insanların sabah çok tükettiği, hatta çocukların beslenme çantalarına bile koyduğu poğaça, açma dediğimiz bildiğiniz yağ dokusu yüksek gıdaların çok kıymetli olmadığını düşünüyorum. O yüzden dengeli beslenme dediğimiz zaman her şeyden azar azar kıymetli bir şekilde alıp vücudumuzun yapı taşlarını sürdürmek lazım. Ben bunu anlıyorum ve bunu da hastalarıma, ebeveynlere her fırsatta dillendirmeye çalışıyorum.
Evet hocam, şimdi biraz da ergenlik dönemi beslenmesine gelelim. Ergenlik dönemi beslenmesinde beden algısının değişmesiyle beraber yaşanan bir takım zorluklar var.
Evet.
Aşırı zayıflık ya da aşırı kilo alma. Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Bu da olayın biraz sosyal, biraz psikolojik boyutu ile alakalı bir soru ve güzel bir soru, sağ olun.
Evet.
Ergenlik tabii farklı bir süreç. Nasıl farklı? Hormonal bazlı farklı, sosyal anlamda farklı, aile bazlı farklı. En önemlisi ergen birey bazlı farklı. Büyüdükçe kendindeki değişimleri fark eden ergen tabii bu süreçte farklı besinlerle de tanışıyor. Arkadaş çevresinde işte kilolusun, boyun uzun, boyun kısa, kas yapın düşük, vücudun kötü gibi değişik söylemler hep ergenler için kullanılan, arkadaşların da kendi ergen çevresinde kullandığı birçok cümleyi barındırıyor. Ergenlik döneminde tabii ki besinler çok kıymetli. Ağırlıklı olarak vücudun gelişimini, yine burada değineceğiz, beyin ve sinir hücrelerinin gelişimini sağlayan besinler çok önemli. Bu farkındalığı ergenler bazen yakalayamayabiliyorlar. Okuldan çıktık, hadi bir hamburger yiyelim. Atıyorum, bir yerde buluştuk, bir yerde oturduk. Hadi bir şeyler atıştıralım gibi bir kültür ergenlerde, ergenlik sürecinde sık rastladığımız bir süreç. Tabii çocuk eve geliyor akşam, kurulu bir sofra var. Anne de büyük bir özveriyle hazırlamış ve büyük bir heyecanla evladının, kızının, oğlunun o evde yaptığı güzel doğal gıdalardan, yemeklerden yemesini bekliyor. Tabii bu süreç, ergenlik süreci biraz böyle çatışmaların da işte ikili ilişkilerin de zora girdiği bir süreç ebeveynlerle çocuklar arasında. Bu yemek ve beslenmeye de yansıyor. Sürekli beslenme reddi veya dışarıda tırnak içinde başına buyruk beslenme dediğimiz sıkıntılarla aileler bize geliyorlar. Bu biraz baş edilmesi zor gibi görünen ama diyalogla, ikili ilişkilerle, iletişimlerle, gerekirse ve bence çok da önemli çocuk psikologlarından, çocuk psikiyatrlarından, hekim arkadaşlarımızdan destek alınarak yürütülmesi gereken bir süreç. En azından ergenlik süreciyle birlikte başlayan bu yabancılaşmayı biz bazı desteklerle, iletişimle, diyalogla konuşarak çözümleyebiliriz. Bizim için de geçerli. Hiçbir şey zorlu olmuyor. Kendi doğal mecrasında, doğal sürecinde gözleyip güzel gıdalarla, itici gelmeden, aile içindeki sofra kültürünü de kaybetmeden bunu da oturtarak ergenlik sürecinde evlatlarımıza bu şekilde destek olabiliriz.
Hocam, şimdi bu tarz bir problemi yaşayan aile size geldiğinde yatarak mı tedavi ediyorsunuz yoksa psikolojik bir yardım mı talep ediyorsunuz?
Evet.
Ben burayı anlamak istedim.
Şimdi evet, bu da sağ olun, çok güzel bir soru. Tabii olayın psikolojik boyutuna biz çok karışmıyoruz. Çünkü bununla ilgili uzman arkadaşlarımız derin bilgi birikimleriyle olaya müdahil oluyorlar. Biz tamamıyla beslenme neden yok veya beslenme varsa neden kötü besleniliyor veya çok kötü bir gıdayı neden bu evlatlarımız, bu çocuklarımız hayatlarından çıkaramıyor boyutunda aileye önerilerimizi sunuyoruz. Varsa bizim uygun gördüğümüz işte vitamin eksikliği olacak şekilde, mineral eksikliği olacak şekilde yaklaşımlar, biz olayın tıbbi boyutuyla tetkiklerimizi, kontrollerimizi yapıyoruz. Bunlara göre yatarak tedaviden ziyade daha çok ayakta hastayı, çocukları, evlatları ve aileleri sıkıntıya sokmayacak yaklaşımlar sürdürüyoruz. Daha doğru gıdalarla, eksik olan minerallerle, vitaminlerle yaklaşım sürecini ben hekim olarak çok kıymetli buluyorum. Ama olayın psikolojik ve mental boyutu tabii bu süreçte dediğim gibi uzman arkadaşlarımız olaya müdahil oluyorlar ve bence bu çok ayaklı, bir sandalyenin dört bacağı gibi farklı paradigmaların önem arz ettiği bir süreç. Kesinlikle takipte ve ihtiyatlı olmakta fayda var.
Çünkü çocuklarımız çok etkileniyorlar dışarıda gördüklerinden.
Muhakkak. Evet, aynen. Aynen öyle.
Evet hocam, programımızın yavaş yavaş sonuna gelirken ailelerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır acaba?
Evet. Valla doğru yaşayalım, doğru yaşatalım. Doğrudan kasıt, ben davranışların da beslenmede, büyümede, gelişmede kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çocuklarla konuşmak kıymetli. En ufak bir çorbamızı, en ufak bir yemeğimizi bile anlatırken onu tatlı dille, güzel dille, irite etmeden, itici gelmeden aktarmak ailelere bence düşen görevlerden en önemlisi. Tabii dışarıda kontrol edemiyoruz. Her türlü gıda alımı açık. Bunu aile ortamında sıkıcı olmayan, güzel örneklerle, sıkıcı olmayan sürelerle aile içinde konuşabiliriz. Ama benim hep önerim şu, gerçekten kapalı gıdalar, raf ömrü uzun gıdalar bizim görüntüsüne aldandığımız zehir yumakları. Bunlardan uzak durmakta bence her anlamda fayda var.
Hocam, programımıza konuk oldunuz ve sorularımızı yanıtladınız. Size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ilginize, alakanıza, böyle bir kıymetli süreci benimle paylaştığınız için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkese mutlu yaşamlar, güzel yarınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, huzur, mutluluk, başarı diyoruz ama her şeyin başı sağlık diyoruz. Söz konusu sağlık. Esen kalın.